Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Star TV'nin fenomen dizisi Yalı Çapkını'nın sezon finaline ilişkin herkesi şok edecek sahneler ifşa oldu. Yalı Çapkını'nı izleyenler çileden çıkartıp yeni sezonu beklemekten vazgeçirecek o ifşaları sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. O görüntüleri Twitter'da paylaştılar arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Şahsen ben inanmıyorum arkadaşlar böyle yorumlara. Zaten aldığım bilgiler, spoiler bilgiler benim tam aksi arkadaşlar. Seyran'la Ferit birlikteliği olacak arkadaşlar. Pelin diziden çıkacak, aldığım bilgiler bu yönde. Sizler tabii ki de sizlerin yorumlarınız benim için önemli. Yorum kısmında yazabilirsiniz. Sizler de neler düşünüyorsanız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.